Islıklara veda. Kendimden biliyorum. İlk kez ıslık çalmayı beceren bütün küçük çocuklar mutlaka çok sevinirler. Mahalle kültüründe çocuklar ve gençler için ıslıkla çağırmak ya da çağrılmak adettendir. Ben de zaman makinemle geçmişe dönünce farklı ıslık kodlarıyla haberleştiğim üç afacan arkadaşıma rastladım. Islık çalmayı özlemişim galiba. Evde kimse olmayınca tek tek hatırlayıp üçünü de salonun duvarlarında çınlattım. Fakültedeki öğrencilik yıllarımdan sonra ıslıkla haberleştiğimiz hiçbir arkadaşımın olmadığını fark edince biraz içim burkuldu. Demek ki son ıslık ortağım Aytekin'i son çocukluk arkadaşım olarak kişisel tarihime kaydetmem gerekiyor. bin dokuz yüz seksen altı yılının sıcak bir pazartesi sabahıydı Temmuz'un yirmi birinci günü. on iki Eylül'den miras güvenlik soruşturmasını başarıyla atlattıktan sonra kadro atama işlemlerinde sona gelmiştim artık. Eksik birkaç belgeyi de teslim edip rektörlük binasından çıktım. Gömleğim terden sırtıma yapışmıştı. Hızlıca yürürken arkamdan birinin İrfan diye seslendiğini duydum. Başımı çevirince uzun kıvırcık saçlarıyla Özcan'ı karşımda buldum. Fakültede farklı bölümlerde öğrenciydik ama sık sık birlikte maç yapardık. Zarif ve yumuşak huylu bir arkadaştı. Hayrola diye sorunca ben de durumu anlattım. Harika haber, desene beraberiz bundan sonra diye gülümsedi. Meğer altı aydan beri orada çalışıyormuş. Yeni iş ortamına girerken böyle bir desteğe ihtiyacım vardı. Çok sevinmiştim. Özcan'la meslektaş olarak yıllarca kader birliği yapacağımızı o günlerde düşünemezdim. Onunla yollarımız hep kesişti. Master, doktora, iş derken askerliği bile birlikte eda ettik. Acemi bir öğretim elemanı için genç yaşta öğrenci karşısında dik durmak kolay değildir. Hata yaparsanız öğrenci sizi çaktırmadan makaraya sarar. Yetersizliğinizi otoriter uslupla kapatmaya çalışırsanız iyice çuvallarsınız. Disiplini böyle sağlamaya çalışan bazı genç meslektaşlarımın öğrenciden tepki alınca derslerden ağlıya ağlıya çıktığını bilirim.
Bence öğrenciyle arasına duvar ören sonunda o duvara toslar. O yıllar bazı üniversitelerde gece eğitimi vardı. Özellikle lisans diploması alıp özlük haklarını geliştirmek isteyen lise mezunu devlet memurları bu programa katılırdı. Üniversitemizde gece eğitiminde hatırı sayılır bir şöhrete sahipti. Daha ilk görev yılımda bana da bu programdan ders verdiler. Sınıfımda çoğunlukla yaşı benden büyük öğrenciler vardı. Bu yüzden beni daha olgun gösterdiğine inandığım bıyığımdan ve takım elbisemden hiç taviz vermeden derslere girerdim. Belki kendimi kandırıyordum ama dış görünüşümden ikna oldukça özgüvenim artıyordu. Bölümde odalara giriş çıkışlar tek kapıdan yapılırdı. Kapının ardında bizi karşılayan bölüm başkan yardımcıları vardı. Yani bölüm yönetimi, öğretim elemanlarının geliş gidişlerini denetlemek için tek kapı formülü uyguluyordu. Bunun gibi uygulamalar akademideki genel zihniyeti kavramam için yeterliydi. Ders dışı zamanlarda üzeri yeşil çuhayla kaplı upuzun masaların çevresine dizilirdik. Bölüm toplantıları dışında hemen herkes kendi havasında olurdu. Ders notu hazırlayan da vardı, ders öncesi makyaj tazeleyen de. Hem cep radyosuyla T R T üçten klasik müzik dinleyen vardı, hem de sefer tasında öğle yemeği yiyen. Birbirine kek tarifi verenleri de, pür ciddiyetle vergi iade zarfı dolduranları da unutamam. E böyle bir ortamda sessizliği yakalamak zor olduğu için master tezimi yazarken bölüm başkanından izin alıp üniversite kütüphanesine giderdim. Özellikle master'a başladığım yıl, mitolojide yarı insan yarı boğa olarak bilinen arboğa gibi bir yaratıktım. Haftanın yirmi saatini öğretmen, on iki saatini de öğrenci olarak geçiriyordum. <laughs> Zaten akademik hayatım sayesinde aynı anda birçok yerde olabilme becerisi kazandım. Yüksek öğretimde adına en fazla görevlendirme evrakı düzenlenen hocalardan biri olduğuma eminim. Hafta sonları ilk ve orta öğretim okullarında yapılan merkezi sınavlardaki görevlendirmeler de cabası. Yine de işimden şikayet etmedim, insandan şikayet ettiğim kadar. Hele gözümde büyüttüklerim var ya, büyük zaaflarını gördükçe, küçüldükçe küçüldüler.
Acıyı bal eyledim demek için beni üzen, hatta bazen ıstırap veren makam düşkünlerini üniversite anılarımın eğlence malzemesi yapmalıyım. Bu tempoda yazmayı sürdürebilirsem sıra hepsine gelecek. Asık yüzlülüğü ciddiyet olarak algılayanların dünyasında güler yüzlü ciddiyetimle var olmakta iyi ki ısrar etmişim. Islıklara veda etmediğime asla pişman değilim. Üniversitede öğretim elemanı olarak çalışmaya başladığım günden bugüne, kampüs bahçelerinde ne zaman bir ıslık duysam dönüp bakarım. Sanki çocukluk arkadaşlarımla yeniden göz göze gelecekmişim gibi. Rüşvet teklifi. Sümerbank'ın kampüs içinde satış mağazası açmasına hepimiz çok sevinmiştik. Ben de genç bir devlet memuru olarak düzenli maaş almaya başlayınca kendimle pek gururlanmıştım. Taksitle alışveriş yapma fikri ilk kez hoşuma gitmişti. Özcan'la birlikte birbirimize kefil olup teneşir vadeli senetleri imzaladık. Neler almadık ki? Hırkalar, balıkçı kazaklar, ayakkabılar, ceketlik ve takım elbiselik kumaşlar. Mağazadan çıktığımızda Sümerbank logolu dev naylon torbaları bölüme kadar taşımakta hayli zorlanmıştık. Arabamız olmadığı için aldıklarımızı ortak kullandığımız dolaba saklayıp eve de taksit taksit götürmüştük. Bölümdeki çoğu erkek öğretim elemanının Sümerbank'tan alışveriş yaptığı kısa bir süre sonra anlaşıldı. Tek tip ürün ve model üreten Sümerbank'ın özellikle yeşil ve gri renkli yün hırkaları erkeklerin üniforması gibi olmuştu. Özcan'la bölümdeki piştileri sayıp sayıp eğlenirdik. Ha, birkaç kez de biz aynı duruma düşünce bu hırkaları sadece okul dışında giymeye karar verdik. bin dokuz yüz seksen yedi yılının Mart ayında tam bahar gelecek derken İstanbul'u müthiş bir kış vurmuştu. Yaklaşık iki hafta boyunca etkisini sürdüren kar fırtınaları nedeniyle İ E T D otobüsleri yollarda kalmış, sokaklardan çöpler toplanamamıştı. Şehir hayatı tamamen felç olmuştu. Hepimiz evde mahsur kalmıştık. Binamızda kömür stoğu azaldığı için yönetici kaloriferleri sınırlı yaktırırdı. Bu yüzden apartmanda sık sık bağırış çağırışlar olurdu.
Tahin pekmez karışımıyla kurduğum dostluk da dönemin soğuk günlerine rastlar. Ilık radyatörlere inat, evdeki tahin pekmez stoğunu defalarca iç etmiştim. Hareketsizliğin de etkisiyle on beş günde en az üç kilo almıştım. Beyaz kabusa okullar başta olmak üzere tüm iş hayatı da teslim olmuştu. Ben de günlerce derslerime gidememiştim. on sekiz Mart Çarşamba, Çanakkale Zaferi'nin yetmiş ikinci yıl dönümüymüş. Cep ajandamda matbu olarak yer alan bu bilginin altına vergiciye karşı zafer akşamı diye kendime not düşmüşüm. Notu görür görmez o tuhaf akşamı hatırladım hemen. Gece programında her karşılaştığımızda ceketinin önünü ilikleme yalakalığıyla beni rahatsız eden kıdemli bir öğrenci vardı. Hafızamda buruşuk takım elbisesi ve siyah James Bond çantasıyla özdeşleşen bu karanlık adamın gözleri felfecir okuyordu. Dönemin başında öğrenci arkadaşlar kendini tanıtırken o da vergi dairesinde şef olduğunu söylemişti. Mart ayının başından beri devam eden zorlu kış şartlarının uzatmalı etkisiyle çarşamba akşamı derse katılım düşük olmuştu. Ben tam sınıfı terk ederken vergici bir şey konuşabilir miyiz diye süklüm püklüm yanıma geldi. Tabii olur deyip kürsünün ön tarafına yöneldim. O da biraz geri durup iki elini göbeğinin altında kavuşturdu. Boynu yana eğik biçimde sınıfın boşalmasını bekledi. Öğrenciler çıkınca James Bond'unu eline alıp karşıma dikiliverdi. Daha sonra çantayı usulca kürsünün üzerine koydu. Sayın hocam, bir maruzatım var diyerek konuya girdi. Terfi alabilmem için bu dönemin sonunda mutlaka mezun olmam e, gerekiyor. Bir tek sizin dersinizden müşkülüm var. E, kalabalık sınıfta yeterince dikkatimi toplayamıyorum. E, öyle olunca da konuları iyi anlayamıyorum. E, eğer lütfederseniz sizden özel ders almak istiyorum, dedi. Acemi şaşkınlığını kısa sürede atlattım. Ardından bu durumun suç teşkil edeceğini bildiğim üç beş hukuki terimle de süsleyerek açıkladım. En safiyane tavrımla kendisini ikna etmeye çabalarken ısrarını yalvarma noktasına getirdiğinde tepem atmaya başladı. Bir anda kürsüdeki çantasına hamle yapıp hızla kapağını açtı.
James Bond çantanın ağzına kadar kağıt parayla dolu olduğunu gördüm. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Akşamın koyu karanlığında içimden çıkan kurt adama iyi ki bir daha rastlamadım. Kapat ulan o çantayı terbiyesiz herif! Sen beni ne sandın? Çık çabuk dışarı! Diye haykırınca vergici çantasını kapıp koşar adım kaçmıştı. Meslek hayatımın ilk ve son rüşvet teklifiydi bu. Sanırım iblis adam beni tıfıl gördüğü için kandırabileceğini düşünmüştü. O günden sonra bir daha hiç dersime gelmedi. Dönem sonunda devamsızlıktan kalmış oldu. Bu ceza yeterli miydi? Hayır. Ben o yaşta daha fazlasını yapabilir miydim? Sanmıyorum. on sekiz Mart gibi tarihe mal olmuş bir günde rüşvetçiye karşı elde ettiğim zafer kişisel tarihimin övüncü oldu. Üstelik benim memurum işini bilir diyen bir başbakanın döneminde. Sümerbank'tan alışveriş yapan genç memur İrfan, hayatı boyunca akşamları yastığa başını huzurla koymayı tercih etti. İnsanın en paha biçilmez zenginliğinin erdem olduğunu her daim kabul etti. Ne mutlu kimsenin önünde eğilip bükülmeden hedefine erişebilenlere. İmzanın takunyalısı. Bugün jüri görevim nedeniyle bir zamanlar doktora yaptığım üniversitedeydim. İşimi bitirince ağaçlı yoldan geçerek ana çıkış kapısına doğru yürüdüm. Hey gidi günler hey! Zor zamanlarımda duygularımı yatıştırmak için az yürümemiştim bu tarihi bahçede. Ezan sesini duyunca birden yıllar öncesine dönüp hayırlı bir cuma gününde yaşadıklarımı hatırladım. Master tezimi verdikten sonra doktora giriş sınavını da geçmek beni çok mutlu etmişti. Programa kesin kayıt yaptırmak için sadece bir hafta sürem vardı. Sıkışık bir süreçti. Aksilik bu ya, master tezimin jürisindeki hocalardan birinin imzası tutanakta eksikti. Doktora kaydı için imzaların tam olması zorunluydu. Danışmanım eksik imzalı tutanağı elime tutuşturdu. Hocayı bul imzalat dedi.
Haftanın ilk dört günü sabahtan mesai bitimine kadar imza alabilmek için hocanın üniversitedeki odasına sürekli gidip geldim. Ama bir türlü başaramadım. Kapı tokmağına ne zaman asılsam kilit engeliyle karşılaşıyordum. Tarihi rektörlük binasının ana girişindeki geniş iç avluda upuzun mermer sütunlar vardı. Onların arasından geçerken kendimi küçücük hissediyordum. Her eli boş dönüşümde bu his daha da büyüyordu. Öğretim üyesi odalarının bulunduğu sol taraftaki devasa koridor her daim boş ve sessizdi. Giriş kapısındaki bina bekçisi dışında danışacak hiçbir Allah'ın kulu yoktu ortalıkta. Kendisine hocayı sormaya yeltendiğimde, "Ben hocaların bekçisi değilim. Kimsenin geliş gidiş saati beni ilgilendirmez" diye terslenmişti. Santral memurundan hocanın dahilisini öğrenip odasından rahatsız etmeye de çekinmiştim. Böyle bir girişim dönemin ruhuna uygun olarak haddini bilmezlik ve saygısızlık olarak addedilirdi. Memlekete henüz cep telefonu da gelmemişti. İlk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında Cumhurbaşkanı Demirel, Başbakan Çiller'le cep telefonu aracılığıyla görüşmüştü. Cep ajandamdaki takunya ve doktora kayıt bitiş tarihi şeklindeki hatırlatma notlarım ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Eylül ayının son gününe ait. Anılarıma kazınan hayırlı cuma gününde ıssız koridoru siyah makosenlerimle usul usul adımlıyordum. Tıpkı hafta başından beri yaptığım gibi. Kendime şans dileyip kapıyı kibarca tıklattım yine. Tam elim tokmağa giderken çaprazımdaki tuvalet kapısının açıldığını hissettim. O tarafa doğru dönüp baktığımda günlerdir hasretle yolunu gözlediğim ulaşılmaz insanın sadece birkaç adım uzağımda olduğunu gördüm. "Günaydın hocam, imza için gelmiştim" dedim bir çırpıda. "Ne imzasıymış, gel bakalım" diyerek kapıyı anahtarıyla açıp beni içeri aldı. Odanın camından giren gün ışığı ortalığı aydınlatınca hocanın pantolon paçalarının baldırına kadar sıvanmış olduğunu fark ettim. Gözlerimi biraz daha aşağı kaydırınca takunya içindeki çıplak ayaklarıyla müşerref oldum.
Oysa daha elini bile sıkamamıştım. Takunya'ya sığdıramadığı pembe topuklarını da görünce mahremiyet ihlalinden kulaklarıma kadar kızarmıştım. Masasına oturunca göz hafızamı silmiş gibi yapıp tutanağı kendisine saygıyla arz ettim. İsmine ayrılan bölümün dışına da taşarak kalemi kağıttan hiç kaldırmadan uzun uzun imzaladı. Teşekkür ettim, hürmetle selamlayarak ayrıldım yanından. Sanırım cuma namazına yetişecekti. Okula abdest almak için geldiğini bilseydim, tutanağı imzalatmak için hiç acele etmez, haftanın son mesai gününü beklerdim. Camilerde abdesthane yokmuş gibi kerli ferli profesörlerin okuldaki lavabolara ayaklarını kaldırıp abdest almalarına defalarca tanık oldum. Elimizi yüzümüzü yıkadığımız yerde temizlik imandan gelir şiarıyla ayak yıkamak ne yaman çelişki. Bazılarının ayakkabıdaki kuru çoraplarıyla ıslak ayaklarını buluşturma mücadelesi de adeta seksek oyunu gibidir. Bu nedir yahu? Kolaycılık mı, ibadet teşhirciliği mi? Ben yıllardır adını koyamadım. O gün binadan çıkarken mutluluktan uçuyordum. Kapıdaki bekçiyle öyle bir vedalaşmıştım ki adamı bir sarılıp öpmediğim kalmıştı. Ağaçlı yolda amaçsızca yürürken tutanağa bakmalara doyamıyordum. Bütün imzalar tas tamamdı. Hele uğruna endişeli günler, uykusuz geceler geçirdiğim takunyalı imza, diğerlerinin yanında ne de görkemli duruyordu. Sinirlerim iyice laçka olmuştu ama master test tutanağım sanki padişah tuğrasıyla taçlanmış gibiydi. Aynı gün mesai bitmeden enstitüye doktora kaydımı yaptırıp muzaffer bir edayla şehrin kalabalığına karışmıştım. Takunya, lavabo, abdest, torpilli profesörler, seksenlerin üniversite hayatını hatırlarken aklıma gelen sözcükler hiç de eski bir döneme ait değil gibiler.
Öpme beni. Kulakları çınlasın kıdemli öğretim elemanlarından Rıdvan Hoca, bölüm kapısından girer girmez gür sesiyle herkesi selamlardı. Odanın içinde göz gezdirdikten sonra günün talihli kadınlarını seçer, ellerini sıkıp mutlaka yanaklarından öperdi. Sinek kaydı sakal tıraşı olmuşsak Özcan da ben de öpücüklerinden nasibimizi alırdık. Tokalaşırken kendine doğru çeker, defans hattımızı yarıp yanaklarımıza vantuz gibi yapışırdı. Karşı koyduğumuzda ıslak öpülme riskinin arttığını tespit etmiştik. Bu yüzden gözlerimizi kapatıp yanaklarımızı kuzu kuzu kurban ederdik kendisine. Güzel sanatlara olan tutkusuyla bilinen Rıdvan Hoca, özellikle sinema ve klasik müzik alanında engin bir birikime sahipti. Sohbetlerimizde hep güzeli aradığını, onun ardında yürüdüğünü söylerdi. Bu sözlerden hareketle yanakları kadın ya da erkek olarak ayırmadığı, onları üniseks bir güzellik unsuru olarak gördüğü sonucuna varmıştık. Mahbubperest ifadesine ilk kez rahmetli Zeki Müren'in Emin Çölaşan'a yıllar önce verdiği gazete röportajında rastlamıştım. Çölaşan, sanatçıya cinsel yönelimini itiraf ettirmek için ısrarla cüretkar sorular yöneltiyordu. Sonunda Zeki Müren de zarif bir uslupla, "Efendim ben mahbubperestim, yani güzel insanı severim, güzel olan her şeyi severim" diye yanıt vermişti. Demek ki sanata tutkun insanların ortak özelliği, güzel olan her şeyin ardında yürümeleri diye düşünmüştüm o zamanlar. Ta ki Rıdvan Hoca'nın bizi çok şaşırttığı on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dört Salı günü tanık olduğumuz taciz olayına kadar. Ders arasında bölümde dört beş arkadaş oturmuş sohbet ederken Rıdvan Hoca kapıdan girdi. Merhaba dedikten sonra bize doğru yürümeye başladı. Tam ayağa kalkıp yanağımı uzatma simülasyonu yaparken kapıya dönük oturan Sevtap arkadaşımıza arkadan usulca yanaştı. Öne doğru eğilip straplez bluzun açık bıraktığı omzuna şappadanak bir öpücük kondurdu. Kadıncağız neye uğradığını şaşırmıştı. Yüzü kıpkırmızı olmuştu. Ben de şaşkınlıktan gözlerimin yuvalarından çıktığını hissetmiştim.
Rıdvan Hoca hiçbir şey olmamış gibi hal hatır sorup diğer odaya geçti. Ben de dersten önce kantine uğrama bahanesiyle kaçar adım bölümden ayrıldım. Ertesi gün Özcan'a olayı anlattığımda çok kısa ama içten bir tepki vererek sadece okkalı bir yuh çekmişti. Maalesef Sevtap durumu yeni evlendiği eşine anlatmış. Adam kıskançlık krizine kapılıp Rıdvan Hoca ile erkek erkeğe konuşmak üzere eşinin off gününde bölüme gelmişti. Sekreter arkadaş Rıdvan Hoca'nın öğle yemeği için kampüsteki teras restorana gittiğini söyleyince hışımla kapıdan çıkmıştı. Çocuksu bir merakla kıskanç kocayı Özcan'la birlikte uzaktan takibe almıştık. Adam asansörün gelmesini beklerken merdiven basamaklarını ikişer ikişer çıkıp hedefe kısa sürede ulaşmıştık. İçeri girdiğimizde Rıdvan Hoca yemeğini bitirmiş, keyifle kahvesini yudumluyordu. Bölümdeki yakın arkadaşıyla sohbeti koyulttuğu için bizi fark etmedi. Az sonra patlayacak skandalı izlemek için biz de uygun bir masaya konuşlandık. Yemek siparişimizi veremeden kıskanç kocanın restoranın kapısından içeri girdiğini gördük. Etrafı şöyle bir kolaçan edip hiç tereddüt etmeden Rıdvan Hoca'nın masasına doğru yöneldi. Sanırım bir süre dedektif gibi iz sürdüğü için faili hemen bulmuştu. O sırada garson arkadaş karar verdiniz mi diye başımıza dikiliverdi. Özcan hayır biraz sonra diyerek ek süre aldı. Heyecanımız doruktaydı. Rıdvan Hoca'nın yerinden kalkıp adamın elini sıktığını gördük. Ayak üzeri bir şeyler konuştular. Ardından masadaki yakın arkadaşını uğurlayan Rıdvan Hoca, davetsiz misafirini karşısına oturtup hemen garsonu çağırdı. Sohbet ediyormuş havalarındaydık ama gözümüzü üzerlerinden ayıramıyorduk. Garson çaylarını masaya bıraktığında Rıdvan Hoca hararetle bir şeyler anlatıyordu. Adamın yüzünü göremediğimiz için tepkilerini de anlayamıyorduk. Dinlerken sık sık çayını yudumlaması sinirlerine hakim olmaya çalıştığı izlenimi uyandırmıştı bende. Birdenbire celallenip Rıdvan Hoca'yı oracıkta rezil etmesi işten bile değildi. Hatta fiziksel şiddete bile başvurabilirdi. Bu ihtimaller hem bizi tedirgin ediyor hem de adrenalin seviyemizi yükseltiyordu. Neremize yediğimizi anlayamadığımız öğle yemeği bitince keyif çaylarımızı söyledik. Rıdvan Hoca'nın mimiklerinden görüşmenin beklediğimiz kadar çetin geçmediği anlaşılıyordu.
Sahte gülümsemeler yerini içten gülüşlere bırakmıştı. Sandalyesinde emaneten oturan davetsiz misafir de arkasına yaslanıp bir şeyler anlatıyordu. Rıdvan Hoca da aktif dinlemeye geçerek söylenenleri başıyla onaylıyordu. Olan biteni hayretle izlerken çayımız da buz gibi olmuştu. Rıdvan Hoca'nın ne deyip de kıskanç kocayı ikna ettiğini öğrenmek asla mümkün değildi. Sonuçta ikisi de gayet mutlu görünüyordu. Veda zamanı geldiğinde davetsiz misafirini uğurlamadan önce kendine doğru çekip yanaklarından iştiyakla öptü. Hem de hiçbir dirençle karşılaşmadan.